Çocuğum dur bekle, ağlama, tamam. Tamam.
Köpek vakası aynı vaka. Bunu defalarca biz şikayet ettik ama hiçbir
Geçti mi? He? Neren ağrıyor?
şey yapılmadı.
Beykoz'da başıboş sokak köpekleri mahallenin kabusu oldu. Yaklaşık yirmi gün önce Hanifi Bacı, dün ise on yaşlarında bir çocuk köpeklerin saldırısında yaralandı. Hanifi Bacı'nın tedavisi evde sürerken çocuk ise saldırıyı ufak sıyrıklarla atlattı.
yirmi dakika diyorum sana, yirmi dakika önce bağ saldırdı, ondan sonra bağ saldırdı. Bunlar lazım. Bir bunların bir yeri var ya şeyde ya. Oraya getirsinler, böyle şey mi var ya? Bunlar çoluk çocukları ya Allah korusun.
Şuradan çalışamıyorum.
Recep'in çocuğu, Recep o çocuk çapalayınca isirememiş. Korkudan çapalamış. Çapalayınca isirememiş onu, anladın mı? Çocuk böyle kendini parçalamış korkudan. Kolay bir şey mi ya? O çocuk
Zerzevatçının yanına çıkıyordum işte. O ara merdiveni çıktığım gibi köpek böyle üstüme doğru saldırdı. Ben de bu sefer kaçmak için üst, yüksek bir yer vardı. Oraya çıktım. Çıkınca diğer taraftan üstüme doğru gelmeye kalktı. Onu duyunca diğer bir siyah köpek vardı. O da üstüme gelmeye başladı. Ben bu sefer merdivenden kendimi aşağı attım. Atınca da işte orada düştüm canavliyle bağırmaya başladım.
terliği döndü benim terliği.
Ayağımda lif koptu işte yirmi gündür. Şu an yatıyorum yani. Ve Beykoz Belediyesi'nden de şikayetçiyim yani bu konuda.
Çok saldırıyor.
Ve ben yirmi gündür arıyorum onları bu hayvanı alın diye ve alınmıyor. Aradığıma rağmen CİMER'e de şikayette bulundum. Geri dönüş de olmadı orada. O yüzden istemiyorum yani toplasınlar. Tamam biz de hayvanları seviyoruz ama böyle de insanların canını yak- yanacak şekilde olmasın.
Ee, aynı köpek bir dün çocuklara da
Benim bir yığın köpek
Evet, dün de bir
saldırmış ama.
var evde.
çocuğa saldırdı. O, o çocuğu görünce ben yazdım yani yirmi gündür bu köpeği alsaydınız o çocuğa da öyle bir şey olmayacaktı. Okula gidecek bu çocuklar. Nasıl gidecekler? Korkuyorlar.
Genel olarak mahallede herkese saldırıyor herhalde bu köpek.
Evet, aynen herkese saldırıyor. Anneme de saldırdı.
Bana da saldırdı.
Annemden sonra ben çıkınca bana saldırdı bu sefer.
Ben de yazdım. Ya.
İsmi soy.
Benim çocuklarım yanıma geliyorlardı buraya dükkana doğru. Hani köpekler, başıboş köpekler çocuğu kovalamış. Çocuk da korkunca herhalde korktuğunu anladığı için saldırmaya çalışmış. Boğuşmuşlar. İnsanlar görmüş. Arabayla üstüne sürenler, ayırmaya çalışanlar, kurtarmaya çalışanlar olmuş. Yani dizini yere vurmuş, sırtını tahminimiz yere vurmuş, kemiğe gelmiş. Yani büyük bir korku yaşamış yani.
Sonrasında ne yaptınız? Aşılar vesaire.
Sağlık ocağına gittik. İşte aşılar falan. E, pansuman yaptık, sardık. O şekilde.
Önce kızınıza mı saldırdı?
Önce kızımın üstüne koşmuş. Ardından Oğlumun üstüne koşmuş işte. Kızım kaçmış.
Peki sonrasında köpekle saldıran köpek sanırım hala duruyor burada.
Duruyor duruyor. Kaçamayanları yakalamışlar da kaçanlar kaçtılar yani.
Psikolojik mi nasıl ruh hali?
Ya benim bile bu gece rüyama köpekli bir beni köpekle ormanda arıyorlardı yani. Onu nasıl etkilemiştir kim bilir. Yani o yüzden kekeme kalanlar var biliyorsunuz.
Evet.
Ya İlla ki korkmuştur. İlla ki şimdi çocuk yani belki rüyayı bile dillendiremez ama yani korku, korkusundan uykusundan bile fırlamıştır belki.
Hülya, sizin binada kamera yok mu?
Yok Berat ya.
Aa şey. Bizim şeyin kamerası görüyor lan burayı.